Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dede.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, mesneviye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Biadedi zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühe'l-aziz. Cam, su, hava, âlem-i misal, ruh, akıl, hayal, zaman vesaire gibi tecelli timsal akislere mahal ve mazhar olan çok şeyler vardır. Maddiyat-ı kesifenin timsalleri hem münfasıl hem ölü hükmündedirler. Çünkü asıllarına gayr oldukları gibi asıllarının hasiyetlerinden de mahrumdurlar. Nuranilerin timsalleri ise asıllarıyla muttasıl ve asıllarının hasiyetlerine malik ve asıllarına gayr değillerdir. Binaenaleyh Cenab-ı Hak şemsin hararetini hayat, ziyasını şuur, ziyadaki renkleri duygu gibi yapmış olsaydı, senin elindeki aynede temessül eden şemsin timsali seninle konuşacaktı. Çünkü o timsalinde oldukça harareti, ziyası, renkleri olurdu. Hararetiyle hayat bulurdu, ziyasıyla şuurlu olurdu, renkleriyle duygulu olurdu. Böyle olduktan sonra seninle konuşabilirdi. Bu sırra binaendir ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kendisine okunan bütün salavat-ı şerifeye bir anda vakıf olur.
Tecelli timsal aksları mahal ve manzar olan çok şeyler vardır cümlesini açar mısınız Gül Dedem?
Hay hay benim yiğidim maşallah. İnikas ve temessül bir şeyin aynı ile başka bir şeyde yansıması demektir yiğidim. Bir mumun çevresine halka şeklinde 10 adet ayna konulsa her bir aynada mum temessül eder. Yani ayna vasıflarıyla o aynanın içinde bulunur. Bir tek mum iken 10 mum olur. Temessülün yansımadan bir farkı, temessül yansıdığı yerde bütün vasıflarıyla yansır. Yansımada ise sadece görüntü olarak yansır. O mum yerinde bir insan olsa, bu insan 10 aynanın hepsinde görünse sadece birisi asıl olur, diğerleri görüntü olarak ayna içinde vardır. Yani insanın aynadaki yansımaları cansız ve ruhsuz olarak yansır. Ama temessül etmiş olsa bizzat asıl şahsı itibariyle o aynaların yanında ve içinde bulunur. Bir insan iken 10 insan olur. Her bir aynada tam manasıyla tasarruf eder. Mesela Cebrail aleyhisselam temessül sırrıyla bir anda binlerce yerde aynı ve zatıyla bulunabilir. Yani bir Cebrail aleyhisselam asıl olup da diğerleri kopyası ya da sureti anlamında değildir. Şuuriyle bütün vasıflarıyla bir anda her yerde temessül edebilir. Arştaki Cebrail aleyhisselam ile insan huzuruna gelen Cebrail aleyhisselam arasında şöyle küçük bir fark vardır. O da şudur. Arş çok cami ve geniş bir ayna olduğu için Cebrail aleyhisselam bütün haşmet ve azametiyle arşta temessül eder. İnsan ise küçük ve musaggar bir ayna olmasından arştaki gibi azametli ve haşmetli temessül etmiyor. Cebrail aleyhisselam tam nurani bir varlık olduğu için her temessül ettiği aynada bizzat zatıyla bulunur. Fakat ayna küçük veya büyük olduğu için haşmet ve azamet de aynanın kabiliyetine göre oluyor.
Bu konu üzerinde biraz daha durur musunuz Gül Dedem?
Hay hay maşallah yiğidime. Cennet ehli de aynı şekilde bir anda binler yerde bulunup binlerce işler görecek ve biri birine mani olmayacak. Bu işleri görürken de bizzat kendi görecek. Yani insan kendi zatıyla binlerce yerde binlerce işler görecek yiğidim ve hepsinden ayrı ayrı lezzetler alacak. Cennet ehli de aynı Cebrail aleyhisselam gibi tam nurani olacak. Bu yüzden Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam'ı görmek için zahmet ve sıra diye bir şey olmayacak. Aynı anda bütün ümmetiyle görüşebilecek. Aynı anda bütün ümmetiyle görüşebilecek. Bunu da bizzat kendi öz zatıyla yapacak. Yani birisi aslıyla görüşürken ötekisi kopyasıyla görüşecek diye bir şey olmayacak. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek ruhu tam nurani olduğu için temessül sırrıyla bir anda milyonlarca getirilen salavatları işitip hepsine aynı anda karşılık verebilir. Birisi diğerine mani olmaz. Salavatların çokluğu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı şaşırtmaz. Dünyada can, hava, ruh, akıl, hayal gibi birçok şey tam nurani olmadığı halde birçok işlere aynadarlık yapabiliyor ise tam nurani olan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam elbette daha mükemmel ve daha azim bir mazhariyet içinde olur demektir.
Maddiyat-ı kesifenin timsalleri hem münfasıl hem ölü hükmündedir cümlesini açar mısın Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Katı cisimlerin aynalardaki akisleri münfasıldır ve hükmen ölüdürler yiğidim. Münfasıl kelimesi aynadaki timsallerin o kesif cisimden mahiyet olarak ayrı oldukları, onun özelliklerini taşımadıkları manasını ifade ediyor. Taşın aynadaki aksi sert olmadığı gibi aynadaki timsali sert midir taşın? Değil. Bir taş var, bir de aynadaki taş var. Aynadaki timsali sert midir taşın? Yok. Aynadaki timsal sert değil, taşın özelliğini taşımaz. Aynadaki adam akıllı mıdır? Değildir. Aynadaki suret akıllı değil, benim özelliğimi taşımaz. Maddi olan şeylerin aynadaki suretleri onun özelliğini taşımaz. Çünkü asıllarına gayr oldukları gibi asıllarının hasiyetlerinden de mahrumdurlar. Asıllarına gayr olmaları taşın aynadaki timsalı taş değildir. İnsanın timsali de insan değildir. Aynadaki suretler asıllarına gayr olunca onların hiçbir özelliğini de taşımazlar. Nuraniler böyle değildir. Güneşin timsalinin de ısısı, ışığı ve renkleri vardır. Bu timsaller güneşin özelliklerini kısmen taşıyabiliyorlar. Tam nurani olsa melaike gibi aynen taşır.
Nuranilerin timsalleri ise asıllarıyla muttasıl cümlesini açar mısın Gül dedem?
Hay hay maşallah yiğidime. Muttasıl bitiş demektir yiğidim. Güneşin ışığı aynaya giriyor, aralarında bir bağ var. Bizimle aynadaki suretimiz arasında hiçbir bağ yok. Biz aynadaki suretimize muttasıl değiliz, munfasılız, ondan ayrıyız. Güneşin ışığı onun şuuru olsaydı, tecelli ettiği bütün aynaları birlikte bilir, hepsinden haberdar olurdu. Birisiyle ilgilenmesi diğerine teveccüh etmesine mani olmazdı. Güneşin renklerinden birisi onun konuşma sıfatı olsaydı, o bir tek güneş sayısız aynalardaki tecellilerin tümüyle birlikte konuşabilirdi. 16. sözde güneşin yarı nurani olduğu ifade ediliyor. Güneşin maddesi onun bütün aynaların yanında bizzat bulunmasına manidir. Ancak ışığı, harareti, renkleri vasıtasıyla onlarda ilgi kurar. Melekler böyle değildir. Birçok yerde bir anda bizzat bulunabilirler.
Üstad Hazretleri Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hakkında mahiyeti nur, hüviyeti nurani ifadesini kullanır. Yarı nurani olan güneş bütün aynalardaki timsalleriyle bir anda ve beraber konuşabilirse elbette Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kendisine okunan bütün salavat-ı şerifeye bir anda vakıf olur. Bizim suretimizle aynadaki suretimizin hiçbir özelliği yok. Ama güneşin aynadaki timsalinde güneşin özelliği var. Aynadaki timsalinin de harareti var, ısısı var, ışığı var, renkleri var. Nurani olunca aynadaki timsali onun özelliklerini kısmen taşıyabiliyor. Güneş gibi. Tam nurani olsa melaike gibi aynen taşır. Muttasıl dediği güneşin ışığı aynaya giriyor. Arada bir bağ var. Muttasıl bitişiktir. Bizimle aynadaki suretimiz arasında bağ var mı? Yok. Muttasıl değiliz, munfasılız, ayrıyız yani. O ayrı, ben ayrı, o resim ben adam. Arada bağ yok. Ama güneşin timsali öyle değil. Arada bağ var. Işık hüzmesiyle giriyor aynaya. Hem bağ var hem de özelliğini taşıyor. Binaenaleyh Cenab-ı Hak şemsin hararetini hayat, ziyasını şuur, ziyadaki renkleri duygu gibi yapmış olsaydı, senin elindeki aynede temessül eden şemsin timsali seninle konuşacaktı. Güneşin ısısına hayat deseydik, ziyasına şuur, ziyadaki yedi renge de yedi duygu deseydik, o ayna bizimle konuşacaktı. Yedi renge de yedi sıfat dedi. Yedi sıfattan biri kelam sıfatı. O renklerin birisi kelam sıfatı olsa, konuşma olsa, güneş bütün hayvanlarla beraber konuşur. Aynı anda hepsiyle beraber konuşabilir. Sırayla konuşmaz. Işığı ilim desek, güneş bütün hayvanları beraber bilir. Sırasıyla bilmez, hepsini beraber bilir. Çünkü o timsalinde oldukça harareti, ziyası, renkleri olurdu. Hararetiyle hayat bulurdu. Işığıyla şuurlu olurdu. Renkleriyle duygulu olurdu. Böyle olduktan sonra seninle konuşabilirdi. Bu sırra binaendir ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kendisine okunan bütün salavat-ı şerifeye bir anda vakıf olur. Bütün salavatları birden işitir diyor Üstad Hazretleri. Mahşerde bütün asfiya ile bir anda görüşür. Güneş görüşüyor da aynalar ile Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam görüşmez mi? Elbette görüşür. Çünkü nuranidir Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet, gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.